İstanbul Şişli'de bir başka ifadeyle İstanbul'un göbeğinde, medeniyetin göbeğinde kağıt toplayıcıları terör estirdi. Çünkü boş bir otel binasına girdiler. Amaçları oradaki hurdaları almaktı. Tabii ki izinleri falan yoktu. Yani geldiler orada işte oradaki hurdaları alıp satacaklar. Ancak çevre esnafı tepki gösterdi ve işte ondan sonra ortalık karıştı.
Kürek ve sopalarla esnafa saldırıp acımasızca vurdular. Kağıt toplayıcılar İstanbul'un orta yerinde dehşet saçtı. İddiaya göre kağıt toplayıcılar daha önce otel olarak kullanılan boş binanın önündeki hurdaları almak istedi. Çevre sakinleri kağıt toplayıcılarına tepki gösterdi. Kağıt toplayıcıları yanlarında getirdikleri sopalar ve kürekle mahalle sakinlerine saldırdı. Şişli'nin göbeğinde dayak yiyenler bir apartmana girerek polisin gelmesini bekledi. Saldırganlarsa hurdaları da alarak hızla olay yerinden uzaklaştı. Cep telefonu kamerasıyla görüntülenen şiddetin faillerini yakalamak için polis çalışma başlattı.